Hepinize merhaba Elşad ailesi, bu cüsle bir yerden. E, Gmod birden oynamayacağız bu Minecraft Elşad ailesi. Ama gerçek hayat oynayacağız Elşad ailesi. Survival modu. Bu survival modda ben o kadar Minecraft'ı bilmiyorum yani. Kapı falan yapmaya bu fırını, şunu, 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 ee, böyle böyle. Şöyle. Aynen şunu ben böyle kırırım. Üstüne bir tane toprak, iki tane toprak götürdüm. Ondan neyse ya, burası açık kalsın. Buraya yeni evler yapacağım. Bura benim sandığım. Evet Elşad ailesi. Video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın Elşad ailesi. Daha da çok survival modunu istiyorsanız da video like atın, kanalımıza abone olup bildirimleri için Elşad ailesi. Şöyle başlayalım Elşad ailesi. Hadi bakayım, çimentoları kıralım ya. <laughs> Kır şöyle kır. Ben şunu kırayım mı? Kır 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 kır. Ben şöyle şuraya evimi yapacağım Elşad ailesi. Direkt evimi. Direkt e, evimi yapacağım buraya. Böyle kaç blok oldu? üç. Ha buradan. Böyle böyle eləyək. E, şuradan böyle böyle yıkaq Elşad ailesi. Şöyle hop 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 hop. Çok iyi. Üstünden bir kat daha çıkalım Elşad ailesi. Ali ya. <laughs> Allah'ım ya. Ya Rabbim. Ben bunu nasıl edeceğim? Ben bu eve inip geleceğim Elşad ailesi. Ay ya bloğum bitti lan. Allah ya Rabbim ya. Şimdi toprak kırmak zorunda kalacağım Elşad ailesi ya. Yemek de tapmam gerekiyor. Bu koyundan bir şey çıkmayacak bakın. Görüyorsunuz bir şeyler çıkmıyor bundan. Gel lan buraya. Gel seni öldüreyim. Görüyorsunuz sadece enerji şeyi çıkıyor. Yani bundan başka bir şey çıkmıyor. Ah yemekliğim var. Yemek yok. Şu gülden mi toplasam ya, evimin önünde yakşı olur. Şöyle toplayayım. Ölsem bile geri kaçacağım Elşad ailesi. Tüm emeklerim gidecek yani. Düşünün görün, tüm emekleriniz gidiyor. Buraya şöyle koyayım şunu. Çok iyi Elşad ailesi. <laughs> Şöyle ben Elşad ailesi buraya arkayacağım. Kaz kaz kaz. Kaz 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 kaz. Bu kadar yeter mi? Bence de yetmez. Biraz daha toplayayım. Sonra ise yeter. Oo, çok iyi Elşad ailesi. Video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın Elşad ailesi. Şöyle hop hop. Toprakların üstüne kapatıyorum ya. <laughs> Elşad ailesi. Çok kötü bu. Ben hatta <clears throat> bir şeyler toplamam gerek. Hopla. Düştüm buraya. Şuraya sadece şunu kıracağım. Bak şunu şirin kırayım. Ha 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 ha. Madene dinmem lazım Elşad ailesi. Yani. Buraya kapı falan böyle şeyler yapacağım yani. Buraya ışık. Şurayı da ışık. Işıklarımız o kadar şey demeyeyim. Burada tohum var buraya. Tohum ekebiliriz. <clears throat> Bunu nasıl ekeceğiz? Nasıl bak nasıl? Kemik tozu falan lazım. Şunu şuraya buraya. Güzel olsun diye buraya toprak koyacağım. Neyse Elşad ailesi. Çalışma masamızı, masamızı e, e kıralım. Şöyle.
Şöyle kırılsın Elşad ailesi. Böyle şuraya koyduk. Buradan bir şeyler yapacağım. <clears throat> Tahta. Bir tane çubuk koyalım. Bir tane de çubuk. Eliyeh belə. Yok ya. Ya bundan değil. Ana bir şeyimiz yok bizim. Allah yandık. Tahta. Bütün tahta lazım. Oğlum biz şey yapmamız gerek ya. Madene falan inmemiz gerek. Maden de yok buralarda. Allah kahretmesin. Yemek falan da toplamam gerek ya. Abi ya. Abi bıktım ya. Bıktım ya. Elşad ailesi video like atın ya. Kanalımıza abone olmayı için. Eşim yok burada. Eşim yok. Survival modunu oynuyorum. Ha? Lan çekil. Allah kapım girdi şeye. Ana burada koyun saklamış ne? Nereye saklandın? Oh bakayım. Oh sana. Ya bu ne ya? Bu ne ya? Allah. Düştüm oğlum, ölüm, ölmem gerek. Ö ee, ölmem gerek diyorum ya. Saçmalamayayım. Evet. Ölmemem gerek. Allah şöyle hop. Yedik suya. Buradan bir şeyler tamam. Sadece takıl var. Bu çakılı ne yapabiliriz? Hmm. Hatta şundan kıracağım. Yok yok şundan. Bak çakıl. Çakıl ne yapacağım ben? Bunlar bir şeyler geçmem ya çakıl taşlarını. Evet. Şimdi şöyle e, çakıl taşlarım var idi. Ha. Akın evim var benim. Bu evi kim alır? Hiçbir şey. Neyse darası tahtalarımızı kırmışız zaten. E, sandığımıza bir sürü şey koyacağız. Şundan sonra şundan şundan şundan. Şöyle eşit ailesi. Şöyle koyduk eşit ailesi. Çubuklarımıza koyduk. Videoya like atın. Bak buraya. Ee, ne yapmak lazım da? Allah Allah ne yıkmak lazım da? Allah. Neyse. Vallahi eşit ailesi sıçtık. Aha tavuk. Aha. Aha. Bir şey de yapacağız. Aha, bir şey. Evet eşit ailesi. Bir tane tahtamız mı oldu? Evet takma. Tahta. Lan ne? Ne oluyor ya? Ben bir şey anlamadım. Aa, bir şey anlamadım Elşad ailesi. Ana burada ben mahsur kaldım. Mahsur kaldım Elşad ailesi. Mahsur, mahsur. Yuh yuh yuh. Yömelin yuh. YouTube'dan başka bir şey bilmiyorum. Sadece andırmak istiyorum. Yarın kaldım. Allah. Allah canım gidiyor. Her gün canım gidiyor. Akşam olsa ne olacak? Akşam tamamen. Tamamen öldüm ben yani. Ama kılıncım var. Aa bir tane de var. Şundan kırayım. Hadi bakayım. Gırr. Bir tane kır. Sen de kır. Hatta sen de kır.
Evet şöyle. Hii, karanlık oluyor Elşad ailesi. Yandık yine yandık Elşad ailesi. Yandık yine yandık. Allah. Allah. Of Elşad ailesi. Evet Elşad ailesi şöyle hoppa götürdüm şunu. Şunu neydi bu? Kazmaydı ha. Ben şöyle şuraya koyacağım şunu. Lan birazdan zombiler çıkacak. Ben burada sevinmekten ölüyorum yani. Ben şöyle koydum şunu. Anne sandıktan şunu götüreceğim. Ve şunu. Nereye gitti lan? Heh. Lan geri verin. Geri verin. Ana canavarlar çıkacak. Ana ben bu kapını bağlamamışım değil. <clears throat> Bir tane toprak, bir tane toprak. İki tane, iki tane. Yok. Şuraya bağlayacağım. Aa, çok korkuyorum Elşad ailesi. Arkadaşlar çok korkuyorum he. Lan çıksın bu. Neyse ya. Elşad ailesi. Aa. Yoksa cip canavarlarla savaşmam mı gerekiyor? Ah, açtım çok. Şimdi. Siz de burada hiç kim görmesin. Oy çok iyi. Uyumam da gerek değil. Hani ya. Yuhu. Kimse var mı? Çok korkuyorum Elşad ailesi. Survival modundayız. Ha? Hani o zombi. Aa zombi! Zombi vallahi. Hani aa, zombi. Seti parası. Allah. Çok korkuyorum. Elşad ailesi. Korkmaya başladım. Küçük küçük sesler geliyor. Küçük küçük sesler geliyor Elşad ailesi. Ama korkunun ecele faydası yok. O zombiden ahıracan savaşacağım. Gel lan buraya. Öldüreceğim seni, öldüreceğim. Setler, setlerini götür. Götür şöyle, götür setlerini koş. Ya iskelet çıkarsa vallahi sıçtık. Kapat şurayı. Setlerden ne var? Bir tane set. Kafama. Kafama göre yani Elşad ailesi. Kafama taktım. <laughs> Kafam nasıl Elşad ailesi? Beğendiniz mi kafamı? Kafam çok iyi. Gördünüz mü? Kafam çok iyi. Evet Elşad ailesi. Video like atın kaldım için Elşad ailesi. Acaba bu part ikinin de gelmesini istiyorsanız video like atın. Bu opsi bölümlere göre bir şey değil. <clears throat> Lan tezden mi çıksam oğlum? Ha? Bismillah. Paranormal olaylar mı oluyor lan o? O neydi orada?
Hı? Ana galiba tumama yaptım ne? Elşad ailesi, iskelet sesleri geliyor. Aa, çok korkuyorum Elşad ailesi. Salonda bir şey yok mu? Orada çalışma masasında Elşad ailesi survival modu çok büyük. Ama çok korkuyorum. İskelet neredeyse çok yakında. Ha, geçti. Ha, oradan oradaydı. Hı? Aman korkuyorum Elşad ailesi. Üf. Kaç süre sessizlik kaldım. Elşad ailesi. Artık yapacak bir şey yok ya. Ne yaptım ben? Ne yaptım ben? Burada. Aa, burada. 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 Burada da. Ha. Ama vurma. Vurma. Seni öldürürüm. Öldürürüm seni. Öldürdüm. Yaxşı öldürdüm ha. <laughs> Öldürdüm ey. Allah kişiyəm, Allah mən. Allah kişiyəm. Camaat min dənə şey öldürür. Mən iki dənə şey öldürmüşəm. Kişiyəm deyirəm. Neyse ya. Elşad ailesi. Bir videonun daha sonuna geldik Elşad ailesi. Video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirim açmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum Elşad ailesi. Video like atın, kanalımıza abone olmayı unutmayın yani. Eğer Part ikinin serisini gelmesini istiyorsanız da video like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın Elşad ailesi. Açın açın he, açın, tamam mı? Like atacaksın, tamam mı? Like at. Tamam mı? Atmayacak mısın? Atma ya. Atma. <laughs> Atma. Lan sizin için yapıyorum ya bu videoları. Görüşene dek Elşad ailesi. Sizi çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Bye bye.